İnfitâr Sûresi. Giriş. Adı. Surenin adı birinci ayette geçen infitar kelimesinden alınmıştır. İnfitar kelimesinin mastarı yarılmak anlamına gelir. Bu surede göğün yarılmasından söz edildiğinden dolayı sureye bu isim verilmiştir. Nüzul zamanı. Bu sure ile Tekvir suresinin konusu hemen hemen aynıdır. Bundan öyle anlaşılıyor ki bu iki sure de aynı zamanlarda nazil olmuştur. Konu. Bu surede ahiret konusu işlenmiştir. Müsned-i Ahmet, Tirmizi, İbn Münzir, Taberani, Hakim ve İbn Merduye'de Abdullah İbni Ömer Resulullah'tan şöyle bir hadis rivayet etmiştir. Şayet bir kimse kıyamet gününün manzarasını kendi gözüyle görmek isterse Tekvir, İnfitar ve İnşikak surelerini okusun. Surede ilk önce kıyamet gününün tablosu çizilmiş ve şöyle buyurulmuştur. O gün kim dünyada ne amel işlemişse onu orada bizzat kendi gözüyle görecektir. Daha sonra insanoğlunun duygularını harekete geçirmek için Allah sizlere mükemmel bir beden bağışlamış ve sizlere lütfederek en mükemmel azaları vermiş ve diğer mahlukattan sizleri daha üstün yaratmıştır denilmektedir. Yani sizler Halik olan Allah'ın adil olmadığını mı zannediyorsunuz? Allah'ın kerim olmasının anlamı sizlerin her istediğinizi yapmanıza göz yumar demek değildir. Bundan sonra insanlar sakın böyle bir yanlışlığa düşmeyin. Sizlerin amelleri defterlere tek tek yazılıyor ve itimat edilir katipler sizlerin her davranışınızı kaydediyorlar denilerek uyarılıyorlar. Bu uyarılara son verdikten sonra Allah Teala çok keskin ve şiddetli bir ifadeyle şöyle buyuruyor. Muhakkak ceza ve mükafat günü gelecektir ve salih insanlara cennetin nimetleri verilirken facir kimseler de cehennem azabına atılacaklardır. İşte o gün hiç kimse bir başkasına yardım edemeyecektir ve artık emir Allah'ındır.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Gök çatlayıp yarıldığı zaman, yıldızlar dağılıp yayıldığı zaman, denizler fışkırtılıp taşırıldığı zaman ve kabirlerin içi deşilip dışa atıldığı zaman, artık her nefis önceden takdim ettiklerini ve ertelediklerini bilip öğrenmiştir. Ey insan! Üstün kerem sahibi olan Rabbine karşı seni aldatıp yanıltan nedir? Ki O seni yarattı, sana bir düzen içinde biçim verdi ve seni itidal üzere kıldı. Dilediği bir surette seni tertip etti. Asla, hayır, siz dini yalanlıyorsunuz. Oysa gerçekten sizin üzerinizde koruyucular var. Şerefli üstün yazıcılar, her yapmakta olduğunuzu bilirler. Hiç şüphesiz ebrar olanlar elbette nimetlerle donatılmış cennetler içindedirler. Ve hiç şüphesiz facir yani kötü olanlar da elbette çılgınca yanan ateşin içindedirler. Onlar din günü oraya yollanırlar ve kendileri ondan ayrılıp kaybolacaklar değildirler. Din gününü sana bildiren şey nedir? Ve yine din gününü sana bildiren şey nedir? Hiçbir nefsin bir başka nefse herhangi bir şeye güç yetiremeyeceği gündür. O gün emir yalnızca Allah'ındır. Açıklama 1. Tekvir suresinde denizler ateşle tutuşturulduğu zaman diye buyurulmuştu. Burada ise denizler ayrıldığı zaman diye buyruluyor. Bu iki ayetle birlikte kıyamet gününde büyük bir zelzelenin dünyayı kapladığını düşünürsek, arz çatladığında, arzın altındaki sıcak lava su ulaştığı zaman, suyu meydana getiren oksijen ve hidrojen gazları ayrılabilir. Oksijenin ateşi körükleyici ve hidrojenin de patlayıcı bir özellik taşımaları dolayısıyla ateş haline dönüşüp zincirleme olarak dünyadaki tüm denizler tutuşabilir. Ben böyle anlıyorum. Doğrusunu Allah bilir. 2. İlk üç ayette kıyametin ilk safhası açıklanırken bu ayette ikinci safha açıklanmaktadır. Yani kabirler açılacak ve insanlar diriltileceklerdir. 3. Ne yapıp öne sürdüğü ve ne yapmayıp geriye bıraktığı, ma kaddemet ve ahharet ifadesi birkaç anlama gelebilir. Bu anlamlar şunlardır.
3. Ne yapıp öne sürdüğü ve ne yapmayıp geriye bıraktığı, ma kaddemet ve ahharat ifadesi birkaç anlama gelebilir. Bu anlamlar şunlardır. A. İnsanın yaptığı işler ma kaddemet, yapmadığı işlerse ahharat demektir. B. İnsanın önceden yaptığı işler ve daha sonra yapacağı işler demektir. Yani insanın yaptıkları kronolojik olarak kaydedilmektedir ve insanın gözü önüne serilecektir. C. İnsan bu dünyada iyi ya da kötü ne yapmışsa ve onun yaptıklarının insana ve topluma tesirleri demektir. 4. Birincisi, seni yaratan Allah'ın lütuf ve keremine karşılık senin ona şükretmen gerekirdi. Sen Allah'a bilhassa itaat ve şükür etmen gerekirken ona isyan ediyor ve dünyada ne elde ettiysen onu kendi gayretinin bir sonucu zannediyorsun. İkincisi, bu Rabbinin öyle bir lütfudur ki dünyada yaptığın kötülüklerden dolayı sana hemen ceza vermemektedir. İşlediğin bir günahtan ötürü seni hemen felce uğratmaz, gözlerini kör etmez ve gözlerinde hemen şimşekler çakmaz. Fakat sen Rabbinin bu lütuf ve rahmetini Allah adaleti tesis etmekten acizdir şeklinde yorumlarsın. 5. Yani böyle bir yanılgıya düşmenin makul hiçbir sebebi yoktur. İnsan bizzat kendisinin dünyaya gelişini düşünsün. Sizler bu dünyaya kendi kendinize gelmediniz ve sizi anne babanız da yaratmadı. Sizlerin doğabilmesi için birkaç unsurun bir araya gelmiş olması gerekir ve yaratılışınız bir rastlantıda değildir. Tam aksine Allah sizleri makul bir sebeple yaratmıştır. Yeryüzünde birçok hayvan görüyorsunuz. İşte Allah Teala sizleri onlardan daha mükemmel yarattı ve onların üstünde bir şeref ve fazilet bağışlayarak sizleri mümtaz varlıklar kıldı. Bu nimetlere karşılık sizler aklınızı kullanmalı ve Allah'ın bu ihsanını idrak ederek şükür ve itaatte bulunmalıydınız. Ayrıca Rabbinize isyan da etmemeliydiniz. Şunu iyice bilmelisiniz ki Allah Teala Rahim ve Kerim olmakla birlikte Cebbar ve Kahhar'dır da. O Allah ki zelzele, fırtına, tufan ve sel gönderdiği anda tüm önlemleriniz boşa çıkar ve onların hiçbir etkisi olmaz.
Yine iyice bilmelisiniz ki sizleri yaratan Allah sizlere akıl da vermiştir. Dolayısıyla hikmet sahibi Allah'ın sizlere hesap sorması da pek tabidir. Tıpkı bir kimseye yetki verildiğinde ona bu yetkisini nasıl kullandığının sorulması gibi, insana iyilik ve kötülük yapabilme kudreti verildiğinden ötürü ona ceza ya da mükafat vermek de pek tabidir. Tüm bu deliller ortadayken Allah Teala'nın sizleri hesaba çekeceği konusunda hala tereddüde düşmeniz için hiçbir makul sebep yoktur. Örneğin iktidar sahibiyken emriniz altında çalışan bir memur hoşgörünüzü istismar etmiş olsa onu aşağılık olmakla suçlarsınız. Bundan dolayı bizzat vicdanınız bile Allah'ın bunca lütfu karşısında isyankarlık, itaatsizlik yapmanın ve buna rağmen hiçbir karşılık ya da ceza görmemenin saçma olduğunu kabul eder. 6. Yani bu dünya hayatından sonra bir ceza veya mükafatın olmayacağı şeklindeki bu zannınız ahmaklıktır ve hiçbir makul delile dayanmamaktadır. Bu yanlış ve asılsız düşünce sizleri Allah'tan gafil bırakmakta ve onun cezasından korkmadığınız için dünyada ahlaken sorumsuz bir şekilde yaşamanıza neden olmaktadır. 7. Yani ister kabul edin, ister inkar edin, hakikat değişmez. Ancak Allah sizleri tamamen kendi başınıza buyrukta bırakmış değildir. Her insan üzerinde gözetleyiciler tayin edilmiştir. Ve onlar da iyi ya da kötü ne yapıyorsanız her şeyi kaydetmektedirler. Onlardan asla kaçamaz ve gizlenemezsiniz. İster karanlıkta olun, ister ormanlıkta, çölde veya tenha bir yerde bulunun, her yerde ve her zaman yanınızdadırlar. İnsanoğlu ne kadar gizli bir iş yaparsa yapsın onlardan saklayamaz. Allah Teala bu gözetleyiciler için kiramen katibin yani şerefli yazıcılar demiştir. Bunlar kimseye kin ve nefret duymazlar ve tamamen tarafsız bir şekilde insanların defterlerini tutarlar. Görevleri esnasında uydurma şeyler yazmazlar. Rüşvet almazlar ki rüşvet alarak bir kimsenin lehine bir şey yazsınlar. Onlar bu gibi ahlaki zaaflardan beridirler.
İyi işler yapan kimseler için de, kötü işler yapan kimseler için de eksik ya da fazla hiçbir şey yazmazlar. Ayrıca bu meleklerin diğer bir özellikleri de onların her şeyi bilebilecek bir kapasitede olmalarıdır. Dünyadaki istihbarat ajanları gibi değillerdir ki bazı şeyleri onlardan saklamak mümkün olsun. Onlar sizlerin gizli ya da açık her yaptığınızı bilirler. Çünkü sürekli yanınızdadırlar ve sizler farkında bile olmazsınız. Onlar sizlerin hangi niyetle bir iş yaptığınızı dahi bilir. Onlar sizlerin hangi niyetle bir iş yaptığınızı dahi bilir. Bundan dolayı onların tuttukları defter mükemmel bir şekilde yazılmıştır. Bu husus Kehf suresi 49. ayette şöyle anlatılır. Kitap ortaya konulmuştur. Suçluların onun içindekilerden korkarak, "Vah bize, bu kitapta ne oluyor? Ne küçük ne de büyük hiçbir şey bırakmıyor. Her şeyi sayıp döküyor" dediklerini görürsün. Yaptıklarını hazır bulmuşlardır. Rabbin kimseye zulmetmez. 8. Yani hiç kimsenin verilen bir cezadan bir başkasını kurtarmaya gücü yoktur. O gün Allah'ın adaletini icra ettiği bir sırada kimsenin böyle bir cesareti olmayacak ve filan şahıs benim dostumdur, benim müridimdir, dünyadaki günahlarından dolayı ceza görmesin diyemeyecektir. İnfitâr Suresinin